Merhaba sevgili dinleyenlerim. Bugün bir Haziran iki bin yirmi. Size sık kullandığımız e, kontak lens hakkında detaylı bilgi vermek istiyorum. Lütfen sayfamı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bildiği üzere kontak lensler miyopi, hipermetropi, astiğmatizma ve presbiyopi gibi görme kusurların düzeltilmesinde, göz renginin değiştirilmesinde ya da bazı kornea hastalıklarında kullanılmaktadır. Bu günümüzde bayağı yaygın bir hale geldi. Hepimiz gözlük yerine kontak lensi tercih ediyoruz. Özellikle miyopi uzağı, hipermetropi yakını net görememektir. Astiğmatizma göze gelen ışının retinada birden çok noktada düşmesine bağlı olarak çarpık ve kırık görmektedir. Astiğmatizma kornea, özellikle gözün renkli kısmının önünde bulunan şeffaf tabaka veya gözün içinde doğal lense bağlı olabilir. Presbiyopi ise kırk yaşından sonra uyum yeteneğinde azalmaya bağlı olarak oluşan yakını görme problemidir. Özellikle kırk yaşından sonra bu görülmektedir. Kontak lenslerin en sık kullanım alanı hepimizin bildiği üzere kırma kusurlarının düzeltilmesi olsa da göz rengini değiştirmek üzere kozmetik amaçlı veya kornea yaralanmalarında tedavi amaçlı da kullanılabilmektedir. Bu kullanım alanları için farklı özellikte kontak lensler geliştirilmiştir. Hastanın ihtiyacına yönelik olarak detaylı bir göz muayenesi sonucu doğru kontak lens reçete ile verilir. Kontak lens seçmeden önce doktor muayenesi, özellikle göz hekimi muayenesi mutlaka gerekir. Kontak lens seçimi doktorun göz muayenesi ile mümkündür. Hastanın kontak lens kullanımı için uygun, uygun olup olmadığı değerlendirilir. Muayene için kullanılacak lens tipi, derecesi, taban eğrisi ve lensin çapı belirlenir. Bu gözümüz için çok önemlidir çünkü kontak lens gözümüze uyumlu olmalıdır. Lens uygulaması ilk defa kontak lens kullanacak kişiyle birlikte yapılır ve göz hekimi lensin hareketini, dengesini, görme keskinliğini değerlendirir. Denenen lens göze uygun ise herhangi bir değişiklik yapılması gerekmez ve hasta, hasta reçete edilen kontak lensini alıp kullanabilir. Peki lensi nasıl takacağız? Bu doktorumuz tarafından bize gösterilir. İlk defa lens kullanan hastalara lensin nasıl takılıp çıkartılacağı ve aylık kullanılabilen lenslerin nasıl muhafaza edileceği, lens solüsyonları ve saklama kapları ile ilgili bilgiler verilir. Günlük kullanım lenslerde ise lens gözden çıkarıldıktan sonra atıldığı için muhafaza etmeye gerek yoktur. Kontak lens tipleri ve kullanımı alanları nelerdir? Bu konuda size biraz bilgi verelim. Sferik kontak lens, astigmat düzeltme özelliği olmayan miyopi veya hipermetropi gibi kırma kusurlarını düzelten kontak lenslerdir. Bunlar torik kontak lens, astigmat kırma kusurunu düzeltmeye özelliği olan kontak lenslerdir. Multifokal kontak lensler ise özellikle kırk yaşından sonra ortaya çıkan yakın görme problemini düzelten yumuşak kontak lens, gaz geçirgen kontak lens, kornea bağlı özellikle yüksek astiğmatizma veya keratokonus, yani korneanın ilerleyici şekilde inceldiği ve gözün öne doğru sivrileştiği bir hastalığın gibi durumlarda kullanılan sert lenstir. Hibrit kontak lensler kornea bağlı Yüksek astiğmatizma veya keratokonus hastalığında kullanılan merkezi sert malzemeden, çevresi ise yumuşak malzemeden yapılmış lenslerdir. Renkli kontak lens takıldığında göz rengini kozmetik olarak de- değiştiren yumuşak kontak lenslerdir. Terapötik kontak lens, kornea yüzeyindeki yaraları tedavi etmede kullanılan yumuşak kontak lenstir. Kontak lenslerin özelliklerine baktığımızda gözlüklere göre avantajı nedir? Bir defa gözlüğe göre daha geniş bir görüş alanı sağlar. Gözlükle bir çerçeveden baktığımız halde kontak lens üç yüz altmış derece bir bize görmemizi sağlamakta. Kenar görünümü engelleyecek çerçevesi yoktur. Gözlükten daha iyi derinlik algılaması sağlar. Doğal bir dış görünüş sağlar. Gözlük kullanımında yaşanan ıslanma, buğulanma, çerçeve temasına bağlı ağrı gibi bozukluklar yaşanmaz. Kozmetik amaçlı göz renklerini değiştirmek kişilerin renkli lens kullanabilirler. Spor gibi hareketli faaliyetlerde hem pratik hem de güvenli bir kullanım sağlarlar. Kontak lensler korneanın üzerinde duracak şekilde tasarlanmışlardır. Göze uygun olan lens iyi ortalanmış şekilde durur. Gözyaşının dolaşımı için lens hafif hareket etmelidir. Çünkü biliyorsunuz lensler hep korneanın korneanın üzerindeki gözyaşı üzerine oturur. Kontak lens takıldıktan sonra kullanıcı net ve daha iyi görmeli, lensin varlığını hissetmemelidir. Göz kırpma sonrası kişinin görüşü değişmemelidir. Lens kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bu konuda biraz bilgi verelim. Her ne kadar da aylık kullanılabilen kontak lensler de olsa, kontak lensler ile uygulanmaması önerilmektedir.
Aylık kontak lens ile deniz ya da havuza girmek sakıncalıdır. Unutulmamalıdır ki kontak lens yanlış uygulanırsa mikropların kornea tutulmasına ve çok ciddi bir göz enfeksiyonlarına sebep olabilir. Bu yüzden mutlaka lensimizi bilinçli ve düzgün kullanmamız lazım. Kontak lens kullanılırken gözde kızarıklık, batma hissi oluşursa kullanıcı hemen lensini çıkartıp doktoruna başvurmalıdır. Bunun altında pek çok rahatsızlıklar saptanabilir. Onun için dikkat etmemiz gerekir. Bunun dışında diğer göz hastalıkları nelerdir? Keratokonus, kornea hastalıkları, şaşılık, göz ağrısı vesaire, bunlar devam etmektedir. Lütfen gözümüze dikkat edelim. Çünkü ömür boyu gözümüz bize lazım. Sevgiyle kalın. Hepinize sağlıklı, iyi günler dilerim.